Müslüman olması yeterlidir zaten, akraba demedi ki. Ve tiba'ul cenaizi, cenazeye tabi olmak dedik. 2. Ve icabetül daveti, davete icabet etmek 3. Seni bir yere davet ettiyse, seni bir yemeğe, bir düğüne, bir nikaha, bir toplantıya, herhangi bir şekilde bir yere davet ettiyse onun davetine icabet etmek 4. Ancak bunun şartları var. Birazdan aşağıya kadar zikredecek. 5. Ve teşmitul adisi. Hapşıran kişi elhamdülillah dediği zaman da senin de ona yerhamukallah diye cevap vermen gene nedir? Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıdır. Ancak karşı taraftakinin elhamdülillah demesi şarttır. O elhamdülillah demezse biz ona o duayı yapmayacağız. Hatta şöyle bir sünnet daha vardır gene. Diş ağrısı çekmez buyurur Efendimiz hadis-i şeriflerinde. Kim hapşırdığı zaman da ondan önce yanındaki kişi veya kendisi Elhamdülillahi Rabbil alemin ala külli halim ma kâne derse diş ağrısı çekmez diyor. Bunu da kullanın. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala külli halim ma kâne. Hangisi önce derse, hapşırdığı zaman hapşıran veya karşı taraftaki kişiden hangisi önce derse o kişi diş ağrısı çekmez buyuruyor.